Herkese merhaba. Bugünkü menümüzde taze yeşil fasulye var. Ben bir kilo taze yeşil fasulye aldım. Zeytinyağlı yapacağım. Ben fasulyemi aldım, ayıkladım, temizledim. Ortadan ikiye böldüm. Bundan sonra şurada bir iki tane numunem var.
Belki yeşil fasulyeyi temizlemeyi bilmeyenler vardır.
Mes- Evet kızım.
Onlar için.
Bak bu böyle kenarından alıyorum. Ucundan tabağıma koyuyorum. Ortadan bölüyorum böyle. Bunu da o şekil. Mesela kılçıkları kenarında oluyor ya, onu mutlaka onun görüntüsü hiç güzel değil. Ben temizlenmiş. Numune olarak gösteriyorum. Fasulyemi şimdi yıkayacağım. Ocağıma alacağım. Göstereceğim size aşama aşama nasıl piştiğini.
Tamam, şu an o zaman yıkamaya götürüyoruz.
Evet. Soğanlarımız pembeleşiyor. Hafif bir rengi dönsün iyice. Bir tatlı kaşığı şeker atacağım içine. Şeker çok güzel tat veriyor zeytinyağlılara. Mutlaka ben koyuyorum içine. Ee, kameraman arkadaşım sen de bir iki yorum kat içine.
Mis gibi güzel kokular geliyor işte, sağlıklı. Bir de bugün bizim yeşil fasulye yapmamızın nedeni aslında arkadaşlarımın çoğu biraz kolay ve basit onların da yapabileceği yemekler istedi.
Çok basit. Bunu
Hani böyle öğrenci modeli yani.
yazın çok yapıyoruz. Kimisi seviyor, kimisi sevmiyor ama biz çok seviyoruz bunu.
Evet.
Asla kötü yemek de yapmam. Güzel yemek her zaman yaparım.
Tabii annem,
Fasulyem şu anda çok güzel. Yani güzel yapıyordum fasulyemi. Bundan sonra da <laughs> bilemem.
tabii annemin kötü annemin kötü yemek yaptığı enderdir.
Heyecan yapabilir.
Ender görülmüş. Bu arada bir yemek kaşığı salçamızı ekledik. Biber salçamızı.
İyice içinde kavuruyoruz. Benim salçam ev yapımı. Hiç hazır kullanmıyorum. Kendim yapmıyorum ama dışarıda tanıdık yerler var, oradan alıyorum. Hazır salçayı terk ettim. Yemeklere hiç güzel tat vermiyor. Nişasta içinde çok olduğu için. Evet, salçam kavruldu. Domateslerimi ekliyorum.
Rendelenmiş domatesimiz.
Evet. iki su bardağı. bir kiloya iki su bardağı. Yarım kiloya bir su bardağı. Her şey ölçüyle.
Tabii oran orantıyı siz duruma göre ayarlarsınız.
Tabii ki.
Bütün baharatlarımı da ekliyorum. Şimdi fasulyemi ekliyorum.
Evet, bir kilo fasulyemizi ekliyoruz. Yıkanmış, temizlenmiş.
Ayıklandı, temiz. Dikkatli koyalım. Fasulyem de çok güzelmiş ama. Etli fasulye.
Evet.
Çalı fasulye de var. O biraz daha geniş. Buna göre bunu ikiye bölüyoruz ortadan her zaman. Sen öyle seviyorsun. beş su bardağı da kaynatılmış suyumuz var. Kenarda bekliyor. Ben bunu böyle kavura kavura bir on on beş dakika pişireceğim. on dakikaya yakın fasulyemi kavurdum. Domateslerle özleşti. Salçamla, baharatımla. Şimdi burada kaynatılmış beş su bardağı suyum var. Bunu da ekleyeceğim. Belki de beş su bardağı çok gelebilir. Su bardağıyla ölçüyorum.
Bir,
Bir. Domatesin suyu da var ya.
iki,
İki. Üç. Bana göre üç su bardağı yeterli. Çünkü çok sulu olmasın.
tamam, doğru.
Bu biraz zeytinyağlı olduğu için. beş su bardağı dedik. Biz sadece üç su bardağı kullandık. Şöyle bir karıştırayım. Üstünü kapatayım. Kısık ateşte pişsin fasulyemiz.
Pişmeye bırakıyoruz o zaman.
Tabii ki pişmeye. Evet, şimdi tekrar fasulye yemeğimize bakalım. Gayet güzel pişmiş. Yumuşayana kadar fasulyemizi pişiriyoruz. Suyu da çok güzel. Her şey harika oldu. Fasulyemiz şimdi pişti. Altını kapatacağız. Herkese afiyet bal olsun. Tekrar görüşmek üzere.
Herkese şimdi.
Kanalımıza abone olun. Emek veriyoruz canlarım.